Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere VT'yi açmayı göstereceğim. Yani sanallaştırma diyorlar buna. Bu program yükledim, BlueStacks diye. Bu program sanallaştırmam gerektiğini söyledi. Şimdi bunun için yapmamız gereken öncelikle başlata tıklayıp ayarlara giriyoruz. Bu ekran çıktı karşımıza. Daha sonra güncelleştirme ve güvenlik bölümünü tıklayıp kurtarma seçeneğini işaretliyoruz. Karşımıza gelişmiş başlangıç. Şimdi yeniden başla seçeneğini tıkladım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Devamında sorunu gider seçeneğini işaretliyorum ve gelişmiş seçeneklere tıkladım. En son UEFI donanım yazılım bölümünü tıkladıktan sonra arkadaşlar karşımıza burası çıkacak. Yeniden başlat diyoruz. Biraz bekledikten sonra karşımıza bu ekran çıktı. Ardından arkadaşlar F10 tuşuna bastığımızda BIOS ekranı karşımıza çıktı. Ardından ok tuşlarını kullanarak sistem konfigürasyon bu bölüme geldikten sonra VT bu bölüme geliyoruz. Enter dedikten sonra arkadaşlar Disable'ı Enable'a çevirip tekrar Enter diyoruz. Ve daha sonra tekrar yön tuşlarıyla Exit bölümüne gelip buradan Savings Change kısmını tıklıyorum ve işlem bitiyor. Tekrar Enter diyorum. Artık şimdi bilgisayarımızda VT aktif mi? Bunu nasıl göreceğiz? Yaptığımız işlem başarılı mı? Ctrl Alt Delete tuşuna basıp görev yöneticisini açıyoruz. Karşımıza bu ekran geldi. Performansa tıkladığımda bakın burada şu bölümde sanallaştırma etkin yazıyor, görüyorsunuz. Daha önce bu işlemi yapmadan önce bu yazmıyordu. Karşınıza çıkmışsa yaptığınız işlem başarılıdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.